Helenex Bilişim AŞ tarafından çıkarılan ve karşılığı olmayan kripto para ile insanların nasıl mağdur edildiğini açıklayacağız. Bilineceği üzere son zamanlarda yatırım, ticaret adı altında saadet zincirleri oluşturulmakta ve bu yöntemle vatandaşlarımız dolandırılmaktadır. Bu yöntemle dolandırıcılığı meslek edinenlerin toplum tarafından bilinen kişi veya kurumları reklam yüzü olarak kullandığı da bilinmektedir. Gerek Çiftlik Bank, gerekse de Thodex gibi vurgun çetelerinin siyasiler ve film yıldızları gibi tanınan kişileri kullandığına daha önce de şahit olunmuştur. Helenex Bilişim AŞ tarafından 11.11.2021 tarihinde Bolu halkı için önemli simalarda kullanılarak kripto para çıkarılacağı, bu paraların satışa arz edileceği ve daha sonra sistemin 4 ay kapatılarak yatırımcılara büyük kar sağlayacağı duyurulmuştur. Sayıları binleri aşan insanlar bu vaatlere kanmışlar ve kripto parayı satın almışlardır. Sistemi 4 ay boyunca kilitleyip kripto paranın değerleneceğini söyleyen kişiler bu sistemde biriken tüm paraları başka hesaplara aktarmış, kendilerine ve yakınlarına çıkar sağlamış, diğer bir ifadeyle hortumlamışlardır. Şimdi buradan bu düzene bilerek veya bilmeyerek destek veren Bolu Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan'a, Bolu Milletvekili Sayın Arzu Aydın'a, Bolu AK Parti İl Başkanı Sayın Hakkı Suat Güner'e, Bolu Spor Eski Başkanı Sayın Abdullah Abat'a sesleniyoruz. Çıkın ve bu insanların mağduriyetini nasıl gidereceğinizi açıklayın. Yatırım adı altında ceplerindeki son kuruşu alınan bu insanlara bilgi verin. Kıymetli basın mensupları, kıymetli vatandaşlar. Burada ifade edilen vurgunla ilgili çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve nitelikli dolandırıcılık suçlarından Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde suç duyurusunda bulunduk. Mağdur edilen tüm vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderileceği ve suçluların cezalandırılacağı konusunda bağımsız yargıya güveniyoruz.